Canlarım, sınavdan çıktım. O sırada okulda hiç çekemedim zaten. Çünkü sınav ve koşa koşa gidiyorduk zaten. Bir dakika senedimi alacağım, ondan sonra geleceğim konuşacağım. Senedi alamadım çünkü onlarla ilgilenen adam çıkmış maalesef. O yüzden bugün alamayacağım. Senedi şimdi anlatayım şimdi size. Ya şimdi değil, odaya gidince falan. Çünkü şu an anlatamam. Aa, saçıma bak. Bir gözüm görmüyor, bir kulağım duymuyor. Tutmuyor hayat sensiz yarım.
Da olabilir, bilmiyorum. Davay falan diyorlar.
Davay davay. Şimdi işte BİM'den geldik. BİM'den neler aldım? Temalı bir video. Tabii ki de değil vlogun içine.
Çiğ köfte.
Evet, şimdi Nilay konuşur dursun. Ben de size BİM'den neler aldığımı şöyle anlatayım.
Ne oldu? Fena değildi ya. Yaptım bir şeyler. Yani sağlam.
Anlatıyorum. Çok mantıklı bir video olacak.
<laughs>
Şimdi en sevdiğim çiğ köfteye sahip olan şey bir BİM'in çiğ köftesi.
Hadi ben de öpüyorum. Görüşürüz.
Bunun aşk eşiği olabilirim. Çok güzel cidden, şu sos çok güzel. Sanırım içinde ketçap ve birkaç baharat var. Bence acı ketçap falan var çünkü. Öyle bir tad alıyorum bence öyle. Sonra bu saçlarım hep önüme geliyor. O 2,75 bu arada. Yani iki tane büyük. Aslında ben midem daha böyle minnakken tekini yiyordum da şimdi öyle değil. Deodorantımı yedeklemek istedim. Bir tane çok güzel kokuyordu ve 7 mi 8 liraydı. 8. Fişi var aslında. Bir dakika. Fiş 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 fiş.
Kahve istiyor musun?
Ha?
Kahve.
7 liraymış bu arada deodorant.
Yapıyor mu?
Yap yap, ben istiyorum. Deodorant 7 lira. Sonra benim yine favorilerimden olan Buono'nun hani şu ülkenin çakma versiyonu ama bu daha güzel bence. Ben bunun tadını daha çok beğeniyorum. Bunu da hemen size fiyatını söylüyorum. Fiyatı Allah'ım. Çok sandım ya. 1,35'miş fiyatı artmış. Püh. Nilay'cım arkada çıktın dur.
Geçersin oraya.
You. 60 kuruş Dost ayran doğal olarak çiğ köfte alıyoruz sonuçta yanında. Bir şey daha vardı. Sıcak çikolata. Şunu deneyeceğim. Hiç denemedim daha önce. Onu deneyeceğim. Onun fiyatı da ne kadar? 55 kuruşmuş. Yani aldıklarım 14-15 tutmuş. <laughs> Yani şu kadarcık şey 14-15 tuttu. Enflasyon. Aslında deodorant yüzünden olduğu gibi. Hadi öyle deyip kendimi kandırayım. Nilay'cığım yine bize Türk kahvesi yaptı. Ve yanında da demin aldığım işte şeyi tüketeceğim. Çok sağlıklı gerçekten. Lokum tüketiyordum normalde. Birazcık da çikolata koyalım yani ne olacak? Biliyorsunuz favorim. Favorim.
Evet, şimdi bütün falcıları kanalıma bekliyorum. Bak benim böyle, ben telveleri yediğim için fal çıkmıyordu, anlıyor musun? Şimdi tabağı böyle boşalttım, fal çıktı gerçekten. Şöyle görüldüğü üzere şimdi Falahattinciğimi atacağım, sonra size okurum. Bu da tabak falını da böyle pıt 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 yapıp şey yapacağım. İlk şunu neyse temizle. Tabak falım da bu. Hadi benim falıma bakın. Deyin şöyle şöyle olmuş Beyza, şöyle bir şeyler yaşayacaksın deyin. Ben ve asansör. Aslında kütüphaneye gidecektim ya. Acaba ona mı gitsem bilmiyorum ama bir parka gideceğim. Biraz böyle açık alanda çalışasım var, anlıyor musunuz? Bir farklılık, bir oksijen. Çünkü haftaya 5 sınavım var. Oksijen ve ders. Etrafın güzelliğine bakar mısınız ya? Mükemmel ötesi. Video çekmek için sadece bir saatim var. Aslında bir saatim yok. O zaman ışıklar azalacak. Güneş gidecek yani saat çünkü 5:30. Böyle sokaklarda çok güzel fotoğraflar yakalayabilirsiniz. Benim de amacım o. Fuji ile beraber takılıyoruz o yüzden. Arkada teyze dertleniyor. Onun sesi çıkıyor mu acaba diye çok merak ettim şu an. Bayağı yüksek sesle çünkü çocuğundan mı kızından mı birinden dert yanıyor işte, çok pasaklıymış. Şurada bırakıyormuş eşyalarını yediğini falan filan diye. Çıkıp keşif yapmayı aşırı sevdim ama hala çok çekiniyorum. Biri çıkacak da görecek beni falan. Onu atamadım üstümden. Yapacak bir şey yok. Cicik. Çok korkutucu duruyorsun ama neden? Hayır. Korktum. Beni takip mi ediyorsun? Korktum ama bak. Ders çalışma vakti. Şu güzel manzarada ders çalışacağım. Şuranın Mükemmel güzelliğine bakın, tam fotoğraflık. Ama bilin ne yok, fotoğraf çekecek insan. Bunun ucu kızarmış yine. Hava aşırı soğudu bir anda, o yüzden kütüphaneye gitmeyi düşünmüyorum şu an çünkü üşüdüm. Ben şimdi odaya geldim. Üzerime şey yapacak bir şey alayım. Üşümeyeceğim, kıyafetlerim gözüktü. Hırkamı alayım. Buruşmuş artık. Ve aşağı yemeğe ineyim. Yemekte de erişte var. Erişteyi çok severim ama içi güzel olmuştur. Düğün çorbası var. Ne vardı? Ne vardı? Düğün çorbası. Pilav var galiba. Yo. Aa, unuttum benim. Kızlar içeride olduğu için size buradan son kez seslenerek banyoda artık bütün konuşmaları <laughs> yapıyorum bildiğiniz gibi. Ben artık yatıyorum. Geç oldu. Bugün aslında geç olmadı. Çok erken aslında. <laughs> Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum ama ben çok yoruldum ve bugün rüzgar yedim. Yeterince ders çalıştım ve sınavdan çıktığım için zaten yarın okulum yok. Cumartesi de yok. Yani bugün perşembe. Cuma okulum yok. Cumartesi pazar zaten yok. Diğer sınavlarıma da çalışacak zamanım var gibi. O yüzden sana sabah erken kalkarım. Erken yattığım için hallederiz. O zaman hepinizi çok seviyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Başka günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. İyi günler.